Hafta sonlarıydı benim için. Cuma akşamından başlayıp pazar gecesi biten bir gelenek gibiydi çiftliğe gitmek. O ferah hava, uçsuz bucaksız tarlalar ve cırcır böceklerinin o kesintisiz sesi bana zamanın daha yavaş, daha cömert aktığı bir yer hissi verirdi. Babam yeni bir kahya tutmuştu yakın zamanda, adı Ahmet'ti. Adı dışında pek bir şey bilmiyordum ondan ama o cumartesi, ilk kez onu gördüm. Ahşap bir çitin üzerine eğilmişti, güneşten bronzlaşmış kolları belirgindi. Koyu, hafif dalgalı saçları vardı, özenle taranmış sakalı ve her şeyi gören dikkatli gözleri, sanki her zaman görünenin ötesini gözlüyormuş gibiydi. Varlığımı fark edince hızla doğruldu ve şapkasını çıkardı, sıcak ve davetkar bir ifade ortaya çıktı. "Sen Elif olmalısın," dedi tok ama yumuşak sesiyle. "Baban bu hafta sonu geleceğini söylemişti." "Evet," dedim nedensizce yanaklarımın kızardığını hissederek. "Ve sen Ahmet'sin, değil mi?" "Öyle," dedi. Gülümsedi ve sağ yanağında bir gamze oluştuğunu fark ettim. "Sana bir şey göstermek ister misin? İlginç bulabileceğin bir şey buldum." Cevap vermeden önce kulübeye doğru yürümeye başlamıştı bile. Merakla onu takip ettim. İçeride eski bir battaniyenin içinde kıvrılmış, yumuşak, bembeyaz tüyleri olan inanılmaz derecede küçük bir kuzu vardı. Ayakta durmaya çalışırken sakarca başını salladı. "Daha birkaç gün önce doğdu," diye açıkladı pisiyi, o narin yaratığı nazikçe okşamak için eğilirken. "Bu kadar kırılgan bir varlığı koruma isteği hissettim," diye mırıldandım yaklaşarak. "Onunla ne yapacaksın?" "Şey," dedi hafifçe çenesini kaşıyarak. "Ona bir isim koymayı düşünüyordum, ona yakışacak basit bir isim. Ne dersin, Yuma?" Kendi kendime bile şaşırarak hafifçe güldüm. "Yuma mı, neden?" "Çünkü önüne çıkan her şeye dolanacak gibi duruyor," dedi göz kırparak. "Şaka yapıyorum," dedi. "Ama aynı zamanda küçük olması, anlarsın ya. Sıkıca düğümlenmiş ama sevgi dolu bir yumak gibi." Bu beni daha çok güldürdü. "O zaman Yuma olsun," dedim göğsümde bir sıcaklık hissederek. "Ama ona iyi bakacağına söz veriyor musun?" "İkimiz de bakacağız," diye düzeltti beni, beni bir anlığına konuşamaz bırakan suç ortağı bir bakış fırlatarak. Sonraki günlerde Ahmet'le karşılaşmaktan kendimi alamıyordum. Her yerde gibiydi, tarlalarda, ahırda, alet taşıyor ya da hayvanları besliyordu. Yollarımız her kesiştiğinde anlatacak yeni bir hikayesi ya da zamanı fark etmeden geçirecek eğlenceli bir yorumu vardı.
Bir öğleden sonra, meyve toplarken, Yuma'yı kollarına almıştı. Artık daha büyüktü ama tanıştığımız günkü kadar narin görünüyordu. "Al," dedi dikkatlice bana uzatarak. "Seni daha çok sevdiğini düşünüyorum," dedim bunu duyunca gözlerinin parladığını fark ederek. "Belki ikimizi de seviyordur," diye önerdi omuz silkerek utangaç bir gülümsemeyle. Orada bir süre basit şeylerden konuştuk. Hava durumu, hayvanlar, ağaçlar. Konuşma tarzında rahatlatıcı bir şey vardı, sanki her kelime özenle seçilmiş gibi, sanki beni gerçekten dinliyormuş gibi. Ve uzun zamandır ilk defa kendimi tamamen orada hissettim. Günler farklı bir şekilde geçmeye başladı. Kendimi Ahmet'i olması gerekenden fazla düşünürken buluyordum. Sohbetlerimizi zihnimde tekrar ederken ve yaptığı küçük şakalara kendi başıma gülerken buluyordum. Onda bir şey vardı. Belki sakin tavrıydı ya da samimi bakan ela gözleriydi ya da söylediğim her şeye ilgili görünmesiydi. Sadece nazik değildi, daha fazlasıydı. Bir gün, Ahmet beni kuzuyu beslemeye yardım etmeye çağırdı. "Ne kadar hızlı büyüdüğünü görmek etkileyici," dedim onu sevgiyle izleyerek. "Böyle zamanın ne kadar hızlı geçtiği hissedilmiyor neredeyse." "Doğru," dedi. Göğsümde tuhaf bir sıkışma hissettim. Sanırım bu yüzden hafta sonları buraya gelmeyi bu kadar seviyorum. Sanki zaman daha anlamlı, dedi. Bana baktı ve bir an derin bir şey söyleyeceğini düşündüm ama sonra gülümsedi ve sanki etrafımızdaki dünya daha hafifmiş gibi oldu. "Haklısın. Burası hayatın, doğanın kendi ritmi olduğunu hatırlamak için iyi bir yer." Ahmet, ılık sütle dolu bir biberonla bana yaklaştı, onu dikkatlice tutarken bana ne yapmam gerektiğini anlatıyordu. Tonu sakin ve sabırlıydı, sanki henüz çok şey bilmeyen insanlara hassas şeyler öğretmeye alışkınmış gibi. "Al," dedi biberonu hafifçe gülümseyerek bana uzatarak. "Başlangıçta sıkı tutmalısın, çünkü yumağı güçlü çekebilir. Bugün çok aç." Biberonu aldım, elimi sabit tutmaya çalıştım ama gerginlikten parmaklarımın hafifçe titrediğini hissettim. Buraya kadar geldiysen, videoyu beğen, kanala abone ol ve nereden izlediğini yorumlarda belirt. Hepsini okuyorum ve karşımda kimin olduğunu bilmeyi seviyorum. Ahmet bunu fark etti ve yanıma yerleşti, çok yakına. "İşte böyle," diye mırıldandı, sesi alçak ve sakin, neredeyse sadece benim içinmiş gibi. Yuma sabırsızca, beslenme kaynağını arayarak başını sallayarak melemişti. Biberonu yaklaştırdığımda, sütü iştahla emerek büyük bir güçle kavradı. Enerjisine şaşırarak güldüm. Ahmet de güldü, gözleri gün batımının altın ışığında parlıyordu. Yuma yemeye devam ederken, Ahmet yanımda durdu, denetliyor ya da belki sadece anın tadını çıkarıyordu.
Yuma sonunda biberonu bıraktığında, minik dudaklarını memnuniyetle yaladığında, küçük hayvan birkaç adım sendeledi ve oturdu. "Hazır," dedi Ahmet kollarını kavuşturmuş, Yuma'ya gururla bakarak. "İyi yapıyorsun," dedi hayranlıkla. "Daha önce çok hayvan baktın mı?" "Doğrusu hayır," diye dürüstçe cevapladım. Orada bir süre kuzuyu uyurken izleyerek çiftliğin diğer detayları hakkında konuştuk ve Yuma'yı Ahmet'le birlikte beslediğimiz o anın, o hafta sonundan beklediğim her şeyden farklı olduğunu fark ettim. Etkileşimlerimizde ince ve doğal bir şeyler vardı, görünmez bağlar yaratıyor gibiydi. Sanki paylaşılan her jest ilişkimize yeni bir yakınlık katmanı ekliyordu, ikimiz de bunu yüksek sesle söylemesek de. Ertesi hafta sonu ahıra geldiğimde, Ahmet'i kuzuyu beslerken buldum. "Vay canına, bu küçük hayvan aç, ha? Hep yiyor." Ahmet gülümsedi. "Öyleler." Ahmet hala yanımdaydı, çok yakındı. Bakışlarını kuzudan ayırdı ve bir anlığına bana derin bir şekilde baktı, sanki önemli bir şey düşünüyormuş gibi. Gözlerinde farklı bir parıltı vardı. "Şimdi biliyorsun," dedi tereddütle, ama kelimelerin dökülmek üzere olduğunu ima eden bir tonla. "Senin gibi kimseyi tanımadım." Bu basit ama samimi ifade kalbimin hızla çarpmasına neden oldu. Bunu beklemiyordum. Gerginliğini gizlemeye çalıştım ama anında yanaklarımın kızardığını hissettim. "Benim gibi biri mi?" diye sordum hafif bir ton tutturmaya çalışarak, sesim istediğimden biraz daha boğuk çıkmıştı. "Ne demek istiyorsun?" Gülümsedi. Her zaman nefesimi kesen o utangaç ve içten gülümseme. Her şeyi daha ilginç hale getiren biri. "Biliyor musun? Sen buradayken, en basit şeyler bile özel hale geliyor." Ne diyeceğimi bilemedim. Yutkundum, doğru kelimeleri bulmaya çalıştım ama o anın yoğunluğu karşısında zihnim tamamen boştu. "Biliyor musun," diye nihayet yanıtladım, bir anlığına bakışlarımı indirip sonra tekrar ona bakmadan önce. "Sanırım ben de seninleyken tam olarak aynı şeyi hissediyorum." Aramızda bir sessizlik oldu. O olasılıklarla doluydu. İkimiz de bunu hissediyorduk. Ahmet biraz daha yaklaştı, eli hafifçe benimkine değiyordu. "Sana bir soru sorabilir miyim?" dedi, sesi neredeyse bir fısıltıydı. "Elbette," diye yanıtladım, kalbimin giderek daha hızlı attığını hissederken. "Sanırım aynı şeyi hissediyor muyuz?" Bir duraklama yaptı, gözlerimi gözleriyle arıyordu, sanki devam etmesi için izin istiyormuş gibi. "Çünkü ben öyle düşünüyorum." O kelimeler bir an havada süzüldü ve sonra her şey ağır çekimde olmuş gibiydi. Elini yüzüme götürdü, nazikçe dokunarak, sanki değerli bir şeymişim gibi.
İstemeden gözlerimi kapattım ve sonra, acele etmeden, yavaşça bana doğru eğildi. Dudaklarına karşı nefesini kısa bir an hissettim, sonra dudakları benimkileri buldu. Öpücük yumuşak, yavaş, sevgi dolu, sadece ikimizi bırakmıştı. Ve belki de arkada hafifçe horlayan Yuma. Ayrıldığımızda gözlerimiz hala kapalı, aynı alanı ve aynı havayı paylaşarak, gözlerimi açmadan bile gülümsemesini hissedebiliyordum. İşte böyle, diye mırıldandı. Boğuk ve sıcak sesi hayal ettiğimden daha iyiydi. İçimdeki duygu girdabını bastıramayarak alçak sesle güldüm. Yani, daha önce bunu hayal etmiştin, değil mi? Sahte bir şaşkınlıkla göz kırptı. Belki biraz. Birlikte güldük ve uzun zaman sonra her şeyin tam olması gerektiği yerde olduğunu hissettim. Ertesi hafta sonu, ailemin ne şehrinde önemli bir randevusu vardı. Herkes erkenden hazırlanmakla meşguldü ama benim formal etkinliklere ya da yüzeysel sohbetlere modum yoktu. Bu yüzden aile arabası herkesle birlikte ayrıldığında, cumartesi gününü çiftlikte yalnız geçirmeyi seçerek geride kaldım. Sabah sıcak bir fincan kahveyle kulübeye geldiğimde, Ahmet'i Yuma'yı beslerken buldum. Vay canına, bu küçük hayvan aç, değil mi, diye esprili bir şekilde söyledim. Hep yiyor. Ahmet gülümsedi. Öyleler. Ahmet hala yanımdaydı, çok yakındı. Bakışlarını kuzudan ayırdı ve bir anlığına bana derin bir şekilde baktı, sanki önemli bir şey düşünüyormuş gibi. Gözlerinde farklı bir parıltı vardı. Şimdi biliyorsun, dedi tereddütle, ama kelimelerin dökülmek üzere olduğunu ima eden bir tonla. Senin gibi kimseyi tanımadım. Bu basit ama samimi ifade kalbimin hızla çarpmasına neden oldu. Bunu beklemiyordum. Gerginliğini gizlemeye çalıştım ama anında yanaklarımın kızardığını hissettim. Benim gibi biri mi, diye sordum hafif bir ton tutturmaya çalışarak, sesim istediğimden biraz daha boğuk çıkmıştı. Ne demek istiyorsun? Gülümsedi. Her zaman nefesimi kesen o utangaç ve içten gülümseme. Her şeyi daha ilginç hale getiren biri. Biliyor musun? Sen buradayken, en basit şeyler bile özel hale geliyor. Ne diyeceğimi bilemedim. Yutkundum, doğru kelimeleri bulmaya çalıştım ama o anın yoğunluğu karşısında zihnim tamamen boştu. Biliyor musun, diye nihayet yanıtladım, bir anlığına bakışlarımı indirip sonra tekrar ona bakmadan önce.
Sanırım ben de seninle aynı şeyi hissediyorum. Aramızda bir sessizlik oldu. O olasılıklarla doluydu. İkimiz de bunu hissediyorduk. Ahmet biraz daha yaklaştı, eli hafifçe benimkine değiyordu. Sana bir soru sorabilir miyim, dedi, sesi neredeyse bir fısıltıydı. Elbette, diye yanıtladım, kalbimin giderek daha hızlı attığını hissederken. Sanırım aynı şeyi hissediyor muyuz? Bir duraklama yaptı, gözlerimi gözleriyle arıyordu, sanki devam etmesi için izin istiyormuş gibi. Çünkü ben öyle düşünüyorum. O kelimeler bir an havada süzüldü ve sonra her şey ağır çekimde olmuş gibiydi. Elini yüzüme götürdü, nazikçe dokunarak, sanki değerli bir şeymişim gibi. İstemeden gözlerimi kapattım ve sonra, acele etmeden, yavaşça bana doğru eğildi. Dudaklarına karşı nefesini kısa bir an hissettim, sonra dudakları benimkileri buldu. Öpücük yumuşak, yavaş, sevgi dolu, sadece ikimizi bırakmıştı. Ve belki de arkada hafifçe horlayan Yuma. Ayrıldığımızda gözlerimiz hala kapalı, aynı alanı ve aynı havayı paylaşarak, gözlerimi açmadan bile gülümsemesini hissedebiliyordum. İşte böyle, diye mırıldandı. Boğuk ve sıcak sesi hayal ettiğimden daha iyiydi. İçimdeki duygu girdabını bastıramayarak alçak sesle güldüm. Yani, daha önce bunu hayal etmiştin, değil mi? Sahte bir şaşkınlıkla göz kırptı. Belki biraz. Birlikte güldük ve uzun zaman sonra her şeyin tam olması gerektiği yerde olduğunu hissettim. Ertesi hafta sonu, ailemin ne şehrinde önemli bir randevusu vardı. Herkes erkenden hazırlanmakla meşguldü ama benim formal etkinliklere ya da yüzeysel sohbetlere modum yoktu. Bu yüzden aile arabası herkesle birlikte ayrıldığında, cumartesi gününü çiftlikte yalnız geçirmeyi seçerek geride kaldım. Sabah sıcak bir fincan kahveyle kulübeye geldiğimde, Ahmet'i Yuma'yı beslerken buldum. Vay canına, bu küçük hayvan aç, ha? Hep yiyor. Ahmet gülümsedi. Öyleler. Ahmet hala yanımdaydı, çok yakındı. Bakışlarını kuzudan ayırdı ve bana baktı, sanki önemli bir şey düşünüyormuş gibi. Gözlerinde farklı bir parıltı vardı. Yani, beni özledin mi, diye sordu, sesi alçak ve anlam yüklüydü. Belki de Yuma'yı özlemedim, diye yanıtladım, omzumu silkerek. O an gözlerim ona kenetlendi. Bir adım daha yaklaştı, mesafemizi kapattı. Belki de ben de seni özledim, diye fısıldadı, dudakları benimkilerle neredeyse buluşuyordu.
Kalbim deli gibi çarpıyordu. Gözlerim kapandı ve onun dudakları benimkileri bulduğunda kendimi tamamen ona bıraktım. Öpücük ilkinden daha yoğun, daha tutkulu, sabırsızlıkla biriken duyguların patlamasıydı. Dünyamız bir anlığına durdu. Sadece o ve ben vardık, sessiz ahırda, sabahın sıcaklığı ve hayvanların varlığıyla çevriliydik. Kalbim göğsümden fırlayacak gibiydi. Onun bana verdiği güvenlik ve aidiyet hissiyle kendimi kaptırmıştım. Ahmet bir anlığına gözlerini kaçırdı, sanki önemli bir şey düşünüyormuş gibi, ama sonra o derin ela gözlerle bana baktı. Elif, diye başladı ama onu kestim. Söylemene gerek yok, diye mırıldandım, kendi kalbimin taştığını hissederken. Sadece sen olmaya devam et. Bu duyduğu her şeydi. Gülümsedi. O içten gülümseme beni her zaman eritirdi, sonra beni başka bir sıkı sarılmaya çekti. Bir süre öylece kaldık, sadece yakınlığın ve çevremizdeki sessizliğin tadını çıkararak ve sonra ona baktım, ikimizin de kırılganlığını fark ederek. Duygularımızı bu kadar doğal bir şekilde, bu sefer acele etmeden, bilinçli olarak, sevgi ve saygıyla ortaya koyuyorduk. Bizi gerçek ve derin bir şekilde birbirine bağlayan yeni bir yakınlık katmanı vardı. Ortam kutsal bir sessizlikle çevriliydi. Uzaktaki kuşların sesini, hızlanan kalplerimizin atışıyla karışmış duyabiliyordum. Ahmet gözlerime baktı, kesinlik aradı ve ben yüzümden taşan gülümsemeyi durduramayacağımı hissettim. Sanki bu anı sonsuza dek uzatmaya kararlıymış gibi nazikçe, hep dikkatliydi. Özel bir şey yarattığımızı fark ettim, içimizde uzun süre yankılanacak bir şey. O gün bittikten sonra, anı saran doğal bir melodi gibi, gün batımının altın ışığı ahşap duvarlarda narin gölgeler yayıyordu, basit ama anlam dolu bir sahne yaratıyordu. Ahmet her detaya dikkat ediyordu, sanki beni her saniye güvende ve sevildi hissettirmek istiyormuş gibi. Hiçbir şey aceleye getirilmedi ya da dikkatsizce yapılmadı, bu bir bağdı, bu bir güveniydi. Orada uzun süre kaldık, sadece yakınlığın ve çevremizdeki sessizliğin tadını çıkararak. İkimiz de pek konuşmadık. Gerekli değildi. Kelimeler çoktan yerini çok daha büyük bir şeye, saf duyguların kesinliğine bırakmıştı. Ve bu şekilde o sakin anla çevrili kaldık, bunun sadece güzel ve gerçek olacağı bir şeyin başlangıcı olduğunu bilerek. Hikayenin sonuna kadar geldiğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Öyleyse kanala abone olmayı unutmayın. Videolarımı nereden izlediğinizi de bilmek isterim. Bunu da yorumlarda belirtebilirsiniz. Bunun gibi daha fazla hikaye için abone olun ve size kocaman bir öpücük. Hoşça kalın.